Hesabı alabilir miyiz?
Kanka sen öde, ben sana IBAN'dan açacağım, olur mu?
Buradan alın hepsini. Ve çok iyiydi ya.
Bu ne zaman IBAN atacak ya, unutur mu acaba?
İBAN var ya, çok rahatlık biliyor musun? Önceden IBAN diye bir şey yoktu.
İnsanlar borçlarını rahat rahat ödüyorlar. 10 numara iş valla.
O zaman ödesene borcunu.
Ne? Bir şey mi dedin kanka?
Bir şey demedim kanka yani. Ödesene borcunu.
Ne diyorsun anlamıyorum ki ya. Düzgün konuşsana oğlum.
Yok bir şey kanka ya, öyle konuşuyorum ben.
Başka bir yol bulmam lazım.
Ben oraya ne kadar vermiştim? 2200 vermiştim ben oraya. Benzin de almam lazım ama nasıl yapacağım şimdi ya?
Kanka bence yeterince benzin var orada. Bugün almana gerek yok yani.
Yani alsak iyi olurdu ama almasak da olur o zaman, ne diyeyim ya?
Kankacığım sağ ol, ben ineyim burada. Görüşürüz.
Ne demek kardeşim?
Kendine dikkat et.
Kankacığım, kanka şey dedim ya, gitmeden bugün neler yaptık, neler yedik, nerelere gittik, bir onları bir konuşalım hep beraber ikimiz. Böyle insanların unuttuğu bir şeyler olabiliyor bazen ya. Senin de unuttuğun bir şey varmış gibi.
Kanka hatırlamıyorum ya. Bir şey unutmadım bence yani.
O zaman söylüyorum kanka, bak yanlış anlama yok ama, tamam mı?
Tamam kanka söyle.
Abi sana ben para verdim, 2200 lira hesap ödedim ben orada. Bana atacağım sana IBAN'a dedin, atmadın kanka.
Oğlum ben sana mekandan çıkar çıkmaz parayı attım. Sen hiç baktın mı hesabına?
Ciddi misin kanka? Harbiden atmışsın lan. Kanka benim bütün gün canım gitti. Lan ölecektim ya. Niye söylemiyorsun?